Büyükşehir Belediyesi'nin dağıttığı kitaplarda hazırlayan ve yayınlayanların isimlerinin bulunduğu bölümlerin kesilmesi tepkiye yol açtı. Zeytinburnu Belediye Başkanı Ömer Arısoy, Büyükşehir Belediye Meclisi'ne konuya dair soru önergesi verdi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde konuşan Zeytinburnu Belediye Başkanı Ömer Arısoy, kitapların daha önceki dönemlerde yayımlandığını hatırlattı. Ancak şimdi dağıtılırken eski dönemin izlerini silmek için kitapların künyeleriyle daha önce görev yapmış başkanlara ait görsel ve sunumların bulunduğu ilk sayfaların kesildiğini anlattı.
Kitaplar adreslerine varınca kavuşma sevinciyle kapaklarını çevirenler künye sayfalarının koparıldığını fark ettiler. Bu kıyımın sebebi belli ki önceki dönemde kitapları hazırlayan, yayınlayan ve yeni yönetime emanet edenlerin isimlerini unutturmaktı.
Ömer Arısoy, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na konuyla ilgili bir soru önergesi verdi.
Basın kanununa göre künyeleri yok edilen her eser için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne tahakkuk edecek cezanın miktarını hesapladınız mı?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bir kampanya başlattıklarını ve iki bin üç yüz on yedi kütüphaneye iki yüz bin kitap verileceğini açıklamıştı.